Selamlar herkese. Her İnsan Bir Dünya'da bugün konuğumuz sanatçı Özlem Altınel. Özlem Altınel, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş buldum, merhabalar.
Ee, öncelikle sizin müzik hikayeniz nasıl başladı? Bize biraz onu anlatır mısınız? Müzik yolculuğunuz nasıl ortaya çıktı?
Ee, şöyle, e, aslında e, daha evvelinde de programlarda da bahsetmiştim radyo canlılarında. Ee, baba halk ozanı olduğu için e, zaten çocukluğumda, ruhumda vardı. E, o da çok değerli eserlere imza attı türkülerle. Ben de e, çocukluğumdan beri söz beste yapıyordum esasında fakat e, özel sektördeydim. E, turizmcilik yaptım, finans müdürlüğü yaptım ama bir gün e, artık hani bunu yapacağımı biliyordum zamanı geldiğini. E, ve bir U dönüşü yaptım hayatımda. İlk tekli single'ımız da U dönüşüyle e, başladı. Sonra Bittik Oğlum, sonra da Sen Diyor'la devam ettik. Aslında e, hikaye çocukluktan geliyor. E, ve kendi hikayelerimle de, kendi söz bestelerimle de dinleyicilerle buluştum sayenizde tabii ki.
Ha, estağfurullah. E, tabii son proje siz de bahsettiniz, Sen Diyor. Bize biraz daha Sen Diyor üzerinden konuşursak, Sen Diyor nasıl bir çalışma, detaylarında neler var?
Evet. Ee, şöyle, e, nasıl ki U dönüşünde hayatımda bir U dönüşü yaptım. Özel sektörden istifa, direkt e, müzik hayatına geçiş. Ee, daha sonrasında da çocukluğumda e, yaşadığım bir hikayeyi Bittik Oğlum'la dinleyicilerle buluşturdum ikinci single'da. Ee, ve hikayelerimle, yaşanmışlıklarla devam edeceğim dedim. Sen Diyor da Bittik Oğlum'dan sonra isyan eden bir kadının hikayesi. Ee, ne kadar e, yaşanmışlık olsa da bitse de, iyi ki bittik desek de, e, ardından bir e, kalpte oluşan Sen Diyor var. O da ona yazılmış bir hikayeydi. E, yine senaryosu da bana aitti. O şekilde devam etti.
Evet. Tabii e, her mesleğe dair hayatın böyle iyiye işaret eden emareleri vardır. Bir şeyi tarif ederken iyisini anlatır insanlar. E, bu anlamda siz iyi şarkıcılığı nasıl tarif edersiniz?
Evet.
İyi şarkıcılığı anlatırken neleri öne çıkarırsınız?
Ee, şöyle, e, benim hani son dört yıldır e, profesyonel anlamda bu sektörde yaşadığım e, tamamıyla e, ruhunuzdan gelen seslere dikkat etmeniz gerekiyor. Yani e, bir şarkıyı okurken e, ya da söylerken e, bir şekilde onu hissetmeniz gerekiyor ki hissedebilsin karşınızdaki insanlar. E, ben bunun e, verimini çok fazla yaşadım. E, aslında biraz da şanslıyım. Ee, şöyle e, diğer arkadaşlarıma göre, çünkü bu bir Allah vergisi. E, hem söz yazıyorum, hem beste yapıyorum, hem de kendim yorumluyorum. O yüzden çok büyük bir avantaj. E, bu avantajda e, olmayanlar, yani ruhunda bir şekilde söz, beste, e, üretim olmayanların e, bence e, tamamıyla kendi ruhlarına hitap ettikleri şarkıları okumaları çok değerli ve kıymetli.
Evet, tabii. O da çok önemli bir nokta. Peki müzik dünyasının şu ana kadar hani bu anlamda değerlendirdiğinizde sizce stresli yanları neler?
Ee, şöyle, e, ben stresi eşittir heyecan diyorum aslında.
Evet.
Ee, stres demeyelim ama eşittir heyecan diyorum. Ee, o heyecan aslında stresi oluşturan şey. Yani sahnelerde yaşadığım e, ya da işte sizinle şu anda canlılarda hani yaşadığım şey.
Hı hı.
Çünkü çok e, heyecanlanıyorum. E, çünkü takdir edersiniz ki ailenizle, arkadaşlarınızla, dostlarınızla e, paylaşamadığınız hikayelerinizi e, bir sürü insanla paylaşıyorsunuz, e, yaşadıklarınızı paylaşıyorsunuz ve bu inanılmaz bir heyecan veriyor. E, stres demeyelim de heyecan diyelim Cengizhan Bey.
Evet, evet.
<laughs> Bendeki o.
Tabii e, genel anlamda baktığımızda e, bu bütün dünyayla beraber tabii bir dijital dönüşüm yaşıyoruz. Eskiden işte plaklar müzik dünyasında, ardından kasetler, C D'ler derken e, bugün artık tamamen e, dijital platformlarda yayınlanan şarkıların dönemindeyiz.
Evet. Evet.
E, bu anlamda baktığımızda belki en fazla e, bu dijital dönüşümden etkilenen alanlardan birisi de müzik.
Evet.
E, bu anlamda siz bu dijital dönüşümü nasıl yorumluyorsunuz?
Evet.
Müziğe olan etkisini özellikle. Geleceğe dair nasıl bir öngörünüz var?
Evet. E, şöyle, e, ben geçmiş zaman diliminde tabii e, bir şekilde profesyonel e, bu meslekte değildim. Fakat babamdan dolayı biliyorum. Hani o kasetleri, plakları, e, işte sene bin dokuz yüz yetmiş yedide ilk babamın mesela plağı yayınlanmıştı.
Hı hı.
Bunlar çok özel heyecanlar. Bence, ben nostaljiyi çok seviyorum zaten.
Hı hı.
E, Özümü çok seviyorum. E, Evet, bu bağlamda e, günümüz dijital ortamında olmak açıkçası bana da E, keyif vermiyor değil. Çünkü daha fazla kitleye ulaşmış oluyoruz.
Hı.
Yani e, siz de takdir edersiniz ki işte bir yurt dışına, e, dünyaya e, bir şekilde yayınlanmış oluyor bütün şarkılarımız. Bu bağlamda iyi görüyorum. E, fakat e, C D ya da işte basım ya da e, yapımcılar ya da sanatçılar bu anlamda, evet bu bağlamda çok fazla maddi sıkıntılar e, yaşamışlar. Fakat bunun da önüne geçildiğinin farkındayım, ben bilincindeyim zaten.
Hı.
E, o yüzden e, şu anda iyi gittiğini düşünüyorum ben.
Evet.
E, çünkü sö- mesela ben, ben söz beste yapıyorum. E, her halükarda haklarım korunuyor. E, hani nasıl ki C D basımlarında size bazı haklar sunuluyorsa, şu anda da bazı kuruluşlarla bu haklar sunuluyor. E, bunu değerlendirmek e, ve bunu takip etmek gerekiyor.
Hı hı. Evet. Ee, Özlem Altınel, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
Rica ederim. Rica ederim. Ben çok teşekkür ediyorum.
Son olarak e, müziğe dair, hayata dair neler söylersiniz? Son sözleriniz bize neler olur?
Ee, şöyle, ben hep bunu savunuyorum zaten. Ee, müzik ruhtan gelen sestir diyorum her zaman. O ses susmasın. Kimse susmasın. Susmak gitmektir. Ee, her şeyden, herkesten hepimiz söyleyelim, şarkı söyleyelim. Ruhumuzda varsa da üretim, e, lütfen bunu paylaşalım. Size de çok teşekkür ediyorum bu arada e, yayına beni konuk aldığınız için. İyi çalışmalar diliyorum.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Emeğinize sağlık. Çok teşekkürler.
Sağ olun. Çok çok teşekkürler.
Sağ olun.
Sağ olun. Her İnsan Bir Dünya'da bugün konuğumuz sanatçı Özlem Altınel'di. Bir başka Her İnsan Bir Dünya'da görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın.